Herkese merhabalar. Bugün yeni bir konu ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dinamik. Yalnız dinamiği birkaç basamakta inceleyeceğiz. Bu dersimizde dinamikteki kuvvetlerin ne olduğunu, nasıl gösterildiklerini, nasıl hesaplandıklarını öğreneceğiz. Daha sonra bunu dinamikteki çeşitli soru tiplerine ve formüllere uygulayacağız. Dinamikte beş tane kuvvet vardır. Ben buna beşi bir yerde diyorum. beş tane kuvvet var gençler. Başka hiçbir kuvvet yok. altıncı kuvvet yok. Bu beş tane kuvveti bilirseniz eğer, sorularda yerine doğru ve düzgün olarak yerleştirirseniz eğer soruları çok rahat çözeceğinize inanıyorum. Nedir bu kuvvetler? Bunları sırasıyla göreceğiz. Başlayalım. bir. Uygulanan kuvvet. Bu nedir? Dışarıdan canlı bir varlık olarak benim, sizin ya da bir başkasının cisme uygulamış olduğu kuvvetin adıdır. Bu kuvvet soruda varsa eğer şekil üzerinde zaten gösterilmiş olması gerekiyor. Eğer gösterilmemişse soru yanlış demektir ya da unutulmuş demektir. Bakın burada görüyorsunuz yatay bir zemin üzerinde bir tane cisim var. Bu cisme bir F kuvveti uygulanmış. Bu uygulanan kuvvettir. Bu zaten size verilmiş demektir. Cisim duvarda duruyor olabilir. Bunu duvarda tutan şöyle bir F kuvveti olabilir. Bu da uygulanan kuvvettir. Dışarıdan bilinçli bir varlığın uygulamış olduğu kuvvet anlamında. Cisim tavanda duruyor olabilir. Buna da şöyle bir uygulanan kuvvet vardır. Yani bunu soruda size verilmiş olması gerekiyor. Yoksa uygulanan kuvvetin belli bir yönü falan yok. İşte yataylı şu açı yapar, dik olur, eğik olur, yatay olur diye bir kuralı yok. Mesela yatay zemine açı yapacak şekilde de verilebilir. Şöyle alfa açısı yapacak şekilde. Yine aynı şekilde eğik düzlem üzerinde yatayla alfa açısı yapan bir eğik düzlem üzerinde eğik düzleme paralel bir kuvvet de olabilir. Veya birden fazla cismi çeken bir kuvvet de olabilir. İten bir kuvvet de olabilir. Ama bunu mutlaka soruda verilmiş olması gerekiyor. Verilmezse zaten soru yapamayacağız demektir. Yanlış demektir çünkü soru. İkinci önemli kuvvetimiz de ağırlık. Ağırlığı büyük G harfiyle gösteriyoruz. Gravitasyon kelimesinin baş harfi olduğu için. Ağırlık nedir? Dünyanın bize uygulamış olduğu çekme kuvvetinin adıdır. Bizim ağırlığımız dünyanın bize uyguladığı çekim kuvvetidir. Peki bu ağırlık kuvveti ne tarafa doğrudur o zaman? Hep dünyanın merkezine doğrudur. Yerin merkezine doğrudur. Dolayısıyla yeri temsil eden yatay bir çizgi vardır ya sorularda. Hep o çizgi dik olmak zorunda. Şuradaki cismin ağırlığı kütle merkezinden gösterilir, cismin ortasından gösterilir, aşağıya doğru gösterilir. Yer yatay çizgisine dik olacak şekilde gösterilir. Şurası G olmuş oldu. Cisim duvarda duruyor olabilir. Yapıştırılmıştır, vidalanmıştır, çakılmıştır, hiç fark etmez. Ama siz ağırlığını cismin ortasından aşağıya doğru göstermek zorundasınız. G harfiyle temsil ederek.
Cisim tavanda duruyor olabilir, yapıştırılmıştır, vidalanmıştır falan, çakılmıştır. Hiç fark etmez, cismin ağırlığını kütle merkezinden yani ortasından aşağıya doğru göstermeniz gerekiyor. Peki farklı şekillerde karşımıza çıkarsa, mesela eğik düzlemde, işte sola yatık bir eğik düzlemde olursa nasıl olur? Sağa yatıkta olursa nasıl olur? Yine cismin kütle merkezinden gösteriyorsunuz, ağırlığını aşağıya doğru gösteriyorsunuz. Yer yatay çizgisine dik olacak şekilde gösteriyorsunuz. Eğik düzleme dik yapmıyorsunuz. Hep yer yatay çizgisine dik yapmaya çalışıyoruz. Burada da bu sefer sağa yatık bir eğik düzlemde yine kütle merkezinden aşağıya doğru gösteriyorum. Yer yatay çizgisine dik olacak şekilde gösteriyorum ağırlığı. Peki böyle olursa bir cisim iple tavana bağlandıysa cismin iple tavana bağlanması bir şey değiştirmeyecek. Bu cismin ağırlığı varsa nereden gösterilecek? Kütle merkezinden ne tarafa doğru gösterilecek? Aşağıya doğru, yere doğru gösterilecek. Birden fazla cisim varsa her bir cismin ağırlığını farklı farklı göstereceksiniz. Ayrı ayrı göstereceksiniz. Mesela üstteki K cisminin ağırlığını K noktasından şöyle aşağı doğru gösterdim. G, K, K cisminin ağırlığı anlamında. L cisminin ağırlığını da yine kendi ortasından aşağı doğru gösterdim. G, L anlamında. Peki cisim buradaki gibi bir küresel yüzey üzerinde duruyorsa nasıl göstereceğim? Orada da aynı şekilde cismin kütle merkezini işaretleyeceksiniz. Hep yere doğru, yani yer yatay çizgisine dik olacak şekilde ağırlığı göstereceksiniz. Asla böyle göstermeye çalışmıyoruz. Tamam mı? Önemli olan cismin bulunduğu yüzey değil, yere dik olmasıdır. Üçüncü önemli kuvvetimiz de ip gerilmesi. İp gerilmesi enteresan bir kuvvettir. Diğer kuvvetlerden birazcık farklıdır bu konuda. Neden? İp gerilmesi çift yönlü bir kuvvettir. Tek bir yönü yoktur. Bakın bu, buraya kadar diğer kuvvetleri gösterirken hep belli bir yön verilerek bize belirtilmişti. Burada ise ip gerilmesinde belli bir yön olmayacak. İki tarafa doğru da alınabilir. Hangi tarafa doğru alacağınıza, hangi cisimle ilgileneceğinize karar vererek karar vermiş olacaksınız aslında. Ne demek istiyorum? Bakın şu K L cisimleri arasında bir ip var. Bu aradaki gerilme kuvvetinin belli bir yönü olmaması gerektiğinden dolayı nokta şeklinde göstereceğim ben. Çünkü herhangi bir yön verirsem yanlış olur. Nokta şeklinde göstereceğim. Burada da mesela iki tane ip var, iki tane ip gerilmesi var demektir. T bir ip gerilmesini nokta şeklinde gösterdim. T iki ip gerilmesini nokta şeklinde gösterdim. Peki hangi yönü seçip kullanacağım? Bunun için cisimlerden bir tanesini seçmeniz lazım. Hangi cisim seçtiyseniz ona göre. K cismini mi seçtiniz mesela? O zaman diyeceksiniz ki bir. İp gerilmesi seçilen cisimden dışa doğrudur. İki. Daima ip üzerindedir. Dolayısıyla K cisminden dışarıya doğru ama ipin üzerinde kalacak şekilde bir gerilme kuvveti göstermiş oluyorsun. Bir de L cismini seçelim.
L cismini seçtiğiniz zaman bu sefer de L cisminden dışarı, dışarıya doğru ama ipin üzerinde kalacak şekilde olması gerekiyor. Bu da T L. Bu L cismindeki gerilme kuvveti, bu da K cismindeki gerilme kuvveti. Peki bu ipler aynı ip değil mi? Yani K ve L'yi birbirine bağlayan ip aynı ip değil mi? Evet, aynı ip. Aynı ipteki gerilmeler aynıdır. Dolayısıyla T K ile T L birbirine eşittir. O da T'ye eşittir. Aynı ipteki gerilmeler aynıdır. Farklı ipteki gerilmeler farklı olabilir. Buraya geliyoruz. Burada da iki tane cisim var. İki tane ip var. Dolayısıyla iki tane ip gerilmesi var demektir. Hangi cisimle ilgileniyorsanız ip gerilmesini ona göre yönlendireceksiniz. K cismiyle ilgileniyorum. K cismine bağlı iki tane ip var. Biri yukarıda, biri aşağıda. O zaman iki tane ip gerilmesi var. O zaman iki farklı yönde göstermem gerekecek. K cisminden dışarı doğru ipin üzerinde olacak şekilde bir gerilme kuvveti var. K cisminde aşağıda olan ip var. Aşağıdan bağlanmış olan ip var. Onun da bir gerilmesi var. O da aşağı doğru gösterilecek. K cisminden dışarıya doğru ama ipin üzerinde kalacak şekilde. L cismini seçerseniz eğer, L cismini seçerseniz o zaman da ne olacak? L cisminden dışarıya doğru ipin üzerinde kalacak şekilde bir gerilme göstermeniz gerekecek demektir. Bu ikisi aynı gerilmedir. Bu farklı gerilme olabilir. Burada bakın T bir ile T iki birbirine eşit değildir. Çünkü bunlar aynı ip değil. Ama şuradaki gerilmeler aynıdır. K'yi aşağı doğru çeken gerilme ile L'yi yukarı doğru çekmeye çalışan gerilme aynıdır. Dolayısıyla ikisine de aynı şekilde ifade edebilirim. T iki, T iki diyebilirim. Sadece yön farkı vardır. Değerler birbirine eşittir. Mesela şöyle bir durum olursa, bir ip var. İpin iki ucunda F kuvveti uygulanarak birbirinden ayrılmaya çalışılıyor. Bu durumda ipte oluşan gerilme kuvveti ne kadar olabilir? Halat çekme oyunlarını düşünün mesela. Orada ipteki gerilme kuvveti ne kadar olacak? Bir tarafa doğru çekenler yüz Newton'la çekiyor. Diğer tarafa çekenler yüz Newton'la çekiyor. Acaba ipteki gerilme kuvveti sıfır mı, iki yüz mü, yüz mü, yüz elli mi, elli mi ne, nedir? Şimdi bakın burada iki tane kuvvet var diye, bunlar zıt yönlü diye, ters yönlü olduğundan dolayı sıfır yaptığını düşünüp de T'yi sıfır almayın. T sıfır değildir. Çünkü ip geriliyor burada. İp geriliyor. Bu tarafa doğru çeken F kuvveti var. Bu tarafa doğru çeken de F kuvveti var. Bu iki kuvvetten bir tanesi farklı iş yapıyor. Bir tanesi diğeri farklı bir iş yapıyor. Bu kuvvetlerden bir tanesi tutuyor. Mesela bunu tutuyor diye seçtim. O zaman bu ne yapıyor? Geriyor. Biri tutuyor, biri geriyor. Bu taraftaki kuvvet olmasaydı bu taraftaki kuvvet tek başına bu ipi geremezdi. Çünkü ip herhangi bir yere bağlı, sabit değil. O zaman ip gerilmezdi. O yüzden iki kuvvet varsa eğer bir tanesi tutacak, bir tanesi gerecek diye düşüneceksiniz. O yüzden de buradaki T gerilmesi sadece F kadardır. Yani şu tutuyor, bu geriyor. İkisi birden germiyor. Eğer bunu tutuyor olarak alırsanız bu sefer bu gerer kuvvet olmuş olacak, geren kuvvet olmuş olacak. O yüzden de değişen bir şey olmayacak. Bakın bu aslında şununla aynı şekildir.
Farklı gibi gözükse de aynı şekildir. Bakın burada bir tane duvar var, değil mi? Bir ipi duvara sabitledikten sonra bir tarafından F kuvvetiyle çekerseniz buradaki T ip gerilmesinin F kadar olduğunu hepimiz biliriz. İyi ama burada başka bir kuvvet daha var aslında. Nedir o? İpi şuradaki duvara bağlı tutan kuvvet. Bu kuvvet olmasaydı bu ip burada durmazdı ki. Durmadığı için de gerilmezdi. O zaman demek ki burada bir kuvvet var. Bu kuvveti kim uyguluyor? Duvar. Peki ne kadar kuvvet uyguluyor buna? F kadar bir kuvvet uyguluyor. Çünkü benim uyguladığım kuvvetten dolayı bu ip kopmuyor. O zaman ben ne kadar kuvvet uyguluyorsam buradaki kuvvet de o kadardır. Dolayısıyla duvar da buradaki ipi kendisine doğru F kuvvetiyle çekiyormuş diye düşüneceğiz. Bu tarafa doğru çeken kuvvette F kuvveti var. Şuradaki T gerilmesi de yine F kadar olacak demektir. Evet, aynı ipteki gerilmeler aynıdır demiştik. Bakın şurada iki tane cisim var diyelim. Birisi K cismi, biri L cismi olmuş olsun. Burada bir gerilme kuvveti var, burada da bir gerilme kuvveti var. Ama bu ipler aynı mı değil mi ona bakacağız. Bakalım. K'den çıktım, bu ipin üzerinden gidiyorum. Makaranın etrafından geçiyorum. Tekrar buna geliyorum. Arada ip herhangi bir yere bağlanmış mı? Hayır. Herhangi bir yere sabitlenmiş mi? Hayır. Herhangi bir yere düğüm atılmış mı? Hayır. O zaman buradaki iple buradaki ip birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla buradaki gerilme T K, buradaki gerilme T L dersem eğer T K eşittir T L olur. Neden? Aynı ip. Aynı ip, aynı gerilme demektir. Burada mesela K ile L cismini düşünelim. Şurada bir gerilme kuvveti var, şurada bir gerilme kuvveti var, şurada bir gerilme kuvveti var, burada bir gerilme kuvveti var. Sonra bakıyoruz ki acaba bunlar aynı ip mi? K'den çıktım. Geçiyorum. Makaranın etrafından geçtim. Makaranın etrafından geçiyorum tekrar. Tekrar dönüyorum. Hop buraya geldim. Hep aynı ipi takip etmiş oldum. Dolayısıyla buradaki gerilme T kadarsa buradaki gerilme de T kadardır. Buradaki gerilme de T kadardır. Buradaki gerilme de T kadardır. Aynı ipte aynı gerilmeler vardır. Unutmayın. Dördüncü kuvvetimiz de tepki kuvveti. Bunu N harfiyle göstereceğiz. Tepki kuvvetini N harfiyle göstereceğiz. Tepki kuvveti olabilmesi için bir cismin yere değmesi gerekiyor. Duvara değmesi gerekiyor. Tavana değmesi gerekiyor. Eğik düzleme değmesi gerekiyor. Yani cismin herhangi bir zemine değmesi gerekiyor. İki, cismin başka bir cisme değmesi gerekiyor. Yani bu ikisi aynı anda olabileceği gibi tek tek de olabilir. Yani cisim yere, duvara, tavana, eğik düzleme değiyorsa tepki kuvvetiyle karşılaşıyor demektir. Cisim başka bir cisme dokunuyorsa tepki kuvvetiyle karşılaşıyor demektir. Eğer bunlardan ikisi birden yoksa tepki kuvveti yok demektir. İkisi birden varsa iki tane tepki kuvveti var demektir. Tepki kuvveti nasıl gösterilir? Tepki kuvveti tepkiyi uygulayan yüzeyden cisme doğru gösterilir ve tepkiyi uygulayan yüzeye dik olarak gösterilir.
Tepkiyi burada kim uyguluyor mesela? Cisim yere değdiğine göre yer cisme tepki kuvveti uyguluyor. Yer cisme bir tepki kuvveti uyguladığı için yerden cisme doğru yere dik olacak şekilde gösterilir. Burada ise cisim duvara değiyor. Duvara değdiğine göre duvar tarafından tepki kuvveti var demektir. Tepki kuvveti duvardan cisme doğrudur ve duvara diktir. Tepki kim uyguluyordu? Duvar. Duvara dik olacak demektir. Burada cisim tavanda duruyor. Cisim tavana değdiğine göre tavan tarafından bir tepki kuvvetiyle karşılaşıyor demektir. Dolayısıyla tepki kuvveti tavandan cisme doğru çizilecek ve tavana dik olacak şekilde gösterilecek. Mesela burada bakın bir tane cisim var. İple tavana bağlanmış, yere de değmiyor. Bu cisim yere değmediği için tepki kuvveti yok demektir. Tavana değmediği için tepki kuvveti yok demektir. Burada tepki kuvveti sıfırdır. Cisim ne yere değiyor ne tavana ne de duvara. Hiçbir yere değmediği için tepki kuvveti sıfırdır. Burada da iki tane cisim var diyelim. İki tane cisim hem yere değiyor hem de birbirine değiyor. O zaman ne olacak burada? İki tane tepki kuvveti birden olacak. Bir, cisim K cismi yere değdiği için yer tarafından bir tepki kuvvetiyle karşılaşıyor. N, K. İki, L cismi de yere değdiği için yer tarafından bir tepkiyle karşılaşıyor. N, L. Üç, K cismi L cismine dokunmuyor mu? Evet. O zaman L, K'ye tepki kuvveti uyguluyor. Kim kime dokunuyorsa diğer cisim ona kuvvet uygular. Dokunduğunuz cisim size kuvvet uygular. Dokunduğunuz yer size tepki kuvveti uygular. L cismi K cismine bir tepki kuvveti uyguluyor. N, L, K. L'nin K'ye uyguladığı tepki kuvveti anlamında. Aynı şekilde L de K'ye dokunduğu için K de L'ye bir tepki kuvveti uygular. Bu şekilde göstermiş oluruz. K'nin L'ye uyguladığı tepki kuvveti anlamında. Cisimlerin birbirine uyguladığı tepki kuvvetleri farklı cisimler uygulandığından dolayı tek tek cisimleri düşündüğünüz zaman sıfırlayamazsınız. Mesela madem ki şu ve şu birbirine eşit büyüklükte kuvvet uyguluyor. N L K ile N K L birbirine eşit büyüklüktedir. N L K eşittir N K L. Sadece yön farkı vardır. O zaman bunlar birbirini sıfırlamaz mı diye düşünme hakkımız yok. Tek tek cisimler alırken ikisinden bir tanesini seçip kullanmanız gerekiyor. Tabii ki kullanmanız gerekeni seçmeniz gerekiyor. Ama cisimleri bir bütün olarak alırsanız, eğer şekli tamamını alırsanız o zaman zıt yönlü olan kuvvetler birbirini yok eder prensibiyle onları yok edebilirsiniz. Eğik düzlem üzerinde olursa tepki kuvvetlerini nasıl göstermiş olacağız? Tepkiyi uygulayan yüzey dik olacak dedik. Eğik düzleme dik olacak. Ne? Peki tepki uygulayan yüzey bir küresel bir yüzey ise Küresel yüzeyde duran bir tane cisme uygulanan tepki kuvvetini de gösterirken yine küresel yüzeye dik olması lazım. Bu kuvvetin küresel yüzeye dik olması için ise bunun küresel yüzeyin merkezinden geçmesi geliyor, gerekiyor. Küresel yüzey merkezinden geçen kuvvetler küresel yüzeye diktir. Dolayısıyla bu şekilde bu sağlanmış oluyor. Yani burada tepki kuvveti hep cismin yukarısına doğru diye bir şey yok. Hep aşağısına doğru, sağına soluna doğru diye bir şey yok. Tepki uygulayan yüzey kimse ona dik olacak şekilde göstermemiz gerekiyor. Bir tane uygulama yapalım burada. Bir tane kalas var, bir tane cisim var, bir tane küresel yüzey var, iki, bir tane de yer var. Yatay zemin var. Buradaki tepki kuvvetlerini gösterelim. Cisimler nerede birbirine dokunuyorsa orada tepki kuvveti vardır. Mesela kalasın yere değdiği noktada yere dik bir tepki kuvveti vardır. Bunu N bir ile gösterelim. Bu tepki kuvveti yere dik olacak. Çünkü yer tarafından uygulanıyor. Aynı kalas küresel yüzeye dokunuyor. O zaman küresel yüzey tarafından bir tepki kuvvetiyle karşılaşacak ve bu tepki kuvveti küresel yüzeye dik olacak. Buna da N iki diyelim. Şurada da bir tane cisim kalasa dokunuyor. O zaman kalas da bu cisme tepki kuvveti uygular. O da kalasa dik olacak şekilde yerleşmiş olması gerekiyor. Geliyoruz beşinci ve son kuvvetimize. Önemli bir kuvvettir. Biraz kafa karıştırabilecek olan bir kuvvettir. Dikkatli olun. Şimdi bir kere sürtünme kuvvetini hesaplamak için bir tane formül. Kitaplarda, yayınlarda mutlaka görürsünüz. Biz de kullanacağız tabii ki bu formülü ama belli şartlar altında kullanacağız. Nedir o da? F S eşittir K çarpı N. Buradaki K nedir? Katsayıdır. Sürtünme katsayısı. Peki şuradaki N nedir? Tepki kuvvetidir. Cisimle zemine birbirine değdiği noktada, temas ettiği noktada orada karşılaşmış olduğu tepki kuvvetinin değeridir. Bu formülü kullanmamız gerekecek ama şu anda değil. Bir kere başlayalım. Sürtünme ile sürtünme kuvveti aynı şey değildir. Bir zemin, bir yüzey sürtünmeli olabilir ama sürtünme kuvveti ortaya çıkmış olmayabilir. Yani sürtünmeli olan her yüzeyde her zaman daima sürtünme kuvveti vardır diye bir şey yok. Mesela bakın burada yatay bir zeminde bir cisim duruyor. Hareketsiz. Zemin yatay, cisim hareketsiz. Cisme harekete zorlayan herhangi bir şey yok. O zaman bu cisimle zemin arasında sürtünme olsa bile sürtünme kuvveti yoktur. Yani buradaki sürtünme kuvveti sıfır olur. Çünkü cisim hareket etmiyor. Cismi harekete zorlayan herhangi bir şey de yok. Ya hareket edecek sürtünmenin ortaya çıkması için, sürtünme kuvvetinin ortaya çıkması için ya da cismi harekete zorlayan bir şey olması lazım sürtünme kuvvetinin ortaya çıkması için. Buradaki cismi yatay zeminde hareket ettirirsem eğer ne olur? Cisim hareket ettirildiği için sürtünme kuvveti ortaya çıkar. Peki bu sürtünme kuvvetinin yönünü nasıl göstereceğim ben? Cisimle zeminin birbirine değdiği noktayı işaretliyorum. Bir tanesini işaretliyorum. Bu noktanın zemine göre hareketine bakıyorum. Bu nokta zemine göre ne tarafa doğru gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Burası hareket yönü. Bu noktanın hareketine ters yönde olacaktır. F S.
Sürtünme kuvveti cisimlerin birbirine değdiği noktanın bağıl hareketine ters yönde olur. Cismin hareketine ters yönde olmaz. Bu bir kavram yanılgısıdır. Buna lütfen dikkat edin. Cismin hareketine ters yönde olmaz. Böyle söylenmez. Birbirlerine değen noktaların bağıl hareketine ters yönde olur. Burada da bakın mesela aynı cisim yatay zeminde bu sefer sol tarafa doğru hareket ettiriliyor. Cisimle zeminin birbirine değdiği noktanın hareketi ne yönde ona bakacağım. Bu tarafa doğru. Bu sefer sola doğru. O zaman sürtünme kuvveti ne tarafa doğru olacak burada? Sağa doğru olacak. Yani sürtünme daima harekete zıt yöndedir diye bir genelleme çok doğru değil. Bazen farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Buna dikkat edin. Geleceğim zaten onlara, merak etmeyin. İkinci bir önemli nokta da şurasıdır. Cisimler durgunken cisimle zemin arasındaki sürtünme kuvveti cisim harekete geçmediği sürece uyguladığımız kuvvet kadardır. Biz ne kadar kuvvet uyguluyorsak sürtünme kuvveti o kadardır. Cisimler harekete geçmediği sürece. Ben cisme F kuvveti uyguluyorum ama cisim gitmiyor, hareket etmiyor. Sürtünme kuvveti ne kadardır? F kadardır. Benim uyguladığım kuvvet kadardır. Cisme iki F büyüklüğünde bir kuvvet uyguluyorum. Cisim yine harekete geçmiyor. Yine sürtünme kuvveti benim uyguladığım kuvvet kadardır. Cisme üç F büyüklüğünde bir kuvvet uyguluyorum. Sürtünme kuvveti ne kadardır? Benim uyguladığım kuvvet kadardır. Yönü ne tarafa doğru olacak? Birbirine değen noktaları işaretliyorum. Bu noktanın hareketi ne tarafa doğru? Cisim hareket etmiyor ki. O zaman diyeceğiz ki sürtünmesiz olsaydı bu nokta ne tarafa doğru giderdi? Bu tarafa doğru giderdi değil mi? Yani sağa doğru giderdi. O zaman sürtünme kuvveti bu tarafa doğru demektir. F S. Bu taraf hareket ama burada hareket etmiyor. Muhtemel hareket yönü o taraf olduğu için. Burada da yine aynı şekilde sağa doğru iki F büyüklüğünde kuvvet uyguladığım için bu nokta sürtünmesiz olsaydı eğer sağa doğru gidecekti. Demek ki sürtünme kuvveti sola doğru olacak diyoruz. Burada da yine aynı şekilde sürtünmesiz olsaydı bu nokta sağa doğru gidecekti. O zaman sürtünme kuvveti sola doğrudur diyoruz. Tamam. Ama sürtünme kuvveti burada var. Sadece cisim hareket etmiyor ama cisim harekete zorlayan bir etki var. O yüzden sürtünme kuvveti ortaya çıkıyor. Yalnız bu durumda cisme kuvvet ne kadar uygulanıyorsa sürtünme kuvveti de o kadar oluyor. Niçin? Çünkü cisim hareket etmiyor. Mesela bakın eğik düzlem üzerinde bir tane durgun cisim var. Durgun cisim hareket etmiyor. Yani cismi serbest bıraktım ama hareket etmiyor. Hareketsiz kalmaya devam ediyor. O zaman burada sürtünme var mı? Var. Sürtünme kuvveti var mı? Var. Peki ne tarafa doğru bu sürtünme kuvveti? Birbirine değen noktayı işaretliyorum. Cisim normalde ne tarafa doğru gitmesi gerekiyor? Aşağıya doğru. Peki cismin burası ne tarafa doğru gitmeli? Aşağıya doğru. O zaman sürtünme kuvveti ne tarafa doğru olması gerekiyor?
Eğik düzlemden yukarıya doğru olması gerekiyor. Peki ben cismi sürtünmeli bir eğik düzlemde yukarı doğru hareket ettirirsem ne olur? Cisim bu tarafa doğru gittiği için cismin üzerindeki eğik düzleme değen kısımlar da yukarı doğru gidiyor. O zaman sürtünme kuvveti aşağı doğru gider. Sürtünme aşağı doğrudur. Peki eğik düzlemde cismi aşağı doğru harekete zorlarsam o zaman da birbirine değen noktanın yönü, hareket yönü aşağı doğru olur. Buna ters yönde bir sürtünme kuvveti olacak demektir. Şimdi yavaş yavaş o ilginç noktalara geliyoruz. O da nedir? Bakın burada iki tane cisim var. Bir tanesi e, yatay zeminde sürüklenerek gidiyor. Bir tanesi de yuvarlanarak gidiyor. Bir tanesi tekerlek, bir tanesi küp şeklinde bir cisim. Bunların ikisinin de hareket yönleri aynı. Yani orta noktanın hareket yönleri aynı. Ama sürtünme kuvvetleri farklı çıkacak. Neden? Bakın burada cismin kütle merkezi sağa doğru giderken cisimle zeminin birbirine değdiği noktanın yönü de sağa doğru oluyor. Hareket yönü. E, sürtünme kuvveti birbirine değen noktanın bağıl hareketine ters yönde olacak şekilde konumlanır. O yüzden bu nokta sağa doğru gittiği için sürtünme bu tarafa doğru olur. Ama ne tarafa doğru gidiyordu buradaki cisim? Sağa doğru gidiyordu. Sürtünme kuvveti ne tarafa doğru olmuş oldu? Sola doğru. E hocam demiştik zaten biz. E biz böyle demiştik zaten. Sürtünme kuvveti daima harekete ters yöndedir diye söylemiştik diye düşünebilirsiniz. O zaman bunu söyleyeyim bakayım. Hareket yönüm tekerlek yuvarlanarak bu tarafa doğru gidiyor. Peki tekerlekle yol arasındaki sürtünme kuvveti ne tarafa doğru? Burada tekerleğin yola değdiği nokta işaretliyorum. Tekerleğin burası bakın bu tarafa doğru gittiği için, burası bu tarafa doğru gittiği için burası da bu tarafa doğru gitmiyor mu? Tekerleğin yola değen kısmı aslında ne tarafa doğru gitmiş oluyor? Sola doğru gitmiş oluyor. O zaman sürtünme ne tarafa doğru olmalı? Bu noktanın hareketinin ters yönde olmalı. O yüzden sağa doğru olmalı. Tekerlek ne tarafa doğru gidiyordu? Sağa doğru. Sürtünme ne tarafa doğru? O da sağa doğru. Bakın ne oldu? Sürtünme kuvvetiyle hareket yönü aynı oldu. Demek ki böyle de olabiliyormuş. Zaten olmasaydı bu araba gidemezdi. Siz yolda yürürken de adımınız yola bastığınız zaman adımınızı aslında geri doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Adımınız geri gelmezse siz ileri gidersiniz. Adımınız ne zaman geri gelmez? Yolla aranızdaki sürtünme yeterliyse. Yol kaygansa ne olur? Adım atarsın, ayağını bir çekersin, ayağın gelir. Sen gidemezsin bu sefer, kayar düşersin. Aynı şey arabalar için de geçerlidir. O yüzden arabanın lastiği yola değdiği noktada ne yapması lazım? Yolu aslında kendisine doğru çekmeye çalışıyor. O yüzden sürtünme de ileri doğru ona kuvvet uygulayarak ileri doğru hareket etmesini kolaylaştırmış oluyor, sağlamış oluyor. O yüzden sürtünme kuvveti daima harekete zıt yöndedir. Genellemesi yanlıştır.
Birbirine değen noktanın bağlı hareketinin ters yöndedir. Doğrudur. Dönen tekerlekle dönmeyen tekerlek karşılaştıralım. Yani araba normal seyrine giderken de tekerlek dönüyor. Bir de durması gerekti. Frene bastı mesela. O zaman da ne oldu? Tekerlek yine var ama araba gitmiyor. Niye frene bastık? Frene basınca ne oldu? Tekerleğin dönüşünü engelledik. Peki tekerleğin dönüşünü engelleyince ne oluyor? Buna bakalım. Dönen tekerlek de bir öncekinden hatırlıyoruz zaten. Şu nokta bu tarafa doğru gittiği için burası böyle gitmeye devam ediyor. Burası bu tarafa doğru gidiyor. Yani tekerleğin yola değen noktası ne tarafa doğrudur? Sola doğrudur. Hareket yönü. O yüzden sürtünme kuvveti sağa doğru olur. Tamam, tamam. Peki tekerlek dönmezse eğer, frene bastık diyelim. Ne olacak bu sefer? Tekerleğin üstündeki bütün noktaların hareket yönü ortasıyla aynı olur. Ortası sağa doğru gittiğine göre üstü de sağa doğru gider. Altı da sağa doğru gider. O yüzden bu noktanın hareketi bu tarafa doğru olduğundan dolayı sürtünme kuvveti bu sefer geriye doğru olmuş olur. Zaten bu sebepten dolayı araba yavaşlayıp durabilir. Yoksa yavaşlayıp duramazdı. Tamam mı? Evet. Sürtünme kuvvetinin bu özelliğini de aklınızda tutun. Ee, sorularda özellikle üniversite sınavında karşınıza çıkabilir. Bugünkü dersimizde bu kadar gençler. Bu dersimizde dinamikte kullanacağımız kuvvetlerin neler olduğunu, nasıl göstermek gerektiğini, nasıl hesaplamak gerektiğini öğrenmiş olduk. Daha sonraki derslerimizde bu kuvvetleri kullanarak dinamikle ilgili her türlü soruyu çözebileceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.